Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Hande Erçel'den çok duygusal bir paylaşım getirdik. Biraz önce Instagram story kısmında annesi Aylin Erçel'in fotoğrafını paylaştı ve içinden geçen sözleri not şeklinde düştü. Bugün sana olan özlemimin içimden taştığı gün, güzeller güzelim notunu düştü ve anlaşılan Hande Erçel annesini çok özlemiş. Bildiğiniz üzere Hande Erçel'in annesi hastalık nedeninden vefat etmişti ve Hande Erçel annesini çok özlüyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.